Zeynep Dizdar?
Evet sevgili seyirciler, şu an yanımızda evlenmekten tırstığı için nikah masasını terk eden, sevdiği kadını yüzüstü bırakan ve sonrasında deliler, köpekler gibi pişman olan, sevdiği kadını kazanmak için elinden gelen her şeyi yapan Alper Bey'in yanındayız. Canlı yayında neler söylemek istersiniz Alper Bey?
Durumu şöyle anlatayım.
Anlatmaya yeterli, teşekkürler. Zehracığım şu an canlı yayındayız. Avustralya'dan bize bağlanıyorsun. Duygularını alabilir miyiz?
Vallahi Alper Bey'e çok teşekkür ederim. Sayesinde o vidiko senin, bu sıkako benim. Gece gündüz ardımı dövdürüp günümü gün ediyorum. Eğer beni terk etmese bunların hiçbirini yaşayamazdım.
Sen kimin ardını kime dövdürüyorsun?
Bir saniye.
Ayıptır yahu!
Bir saniye, bir saniye.
Zehra!
Sakin olur musunuz?
Zehra! Zehra! Bak ben çok değiştim. Elin sikkosundan sana hayır gelmez. Geri gel.